Yavruların sütlerini verdik. Anası da içiyor. Yavrular da içiyor. Ha. Ha. Gel kızım. Gel al, al kızım al. Al iç, iç. Bir tane daha geldi ama biraz huysuz. Hadi iç kızım iç. Ha. Ne? Oh, hadi git iç sütünü iç, şu yavrularını emzirirsin sonra hadi. İç sütünü. Sen niye içmiyorsun? Kaçıyor bu huysuz. Oh. Yalanın bakalım. Bir tane daha vardı. Nerede o?
Ne?
Kedi.
Üç tane.
Yavru dört taneydi.
Üç tane. Dört değil.
Oh. Kızım. Sen çok zayıflamışsın. Sana amca bakmıyor mu? Oh.
Vallahi de bakıyorum ki ben yemeğimi yemiyorum, ben bunlara veriyorum amına.
Ah. Ah.
Vallahi.
Küfürsüz. Küfür yok. Ah. Sizi dünya seyredecek. Dünya, dünya. Yalanın bakalım. Abi hayvanlara bakacaksın ya. Hayvanlar bizim dünyadaki dostlarımız ya. Arkadaşlarımız. Ortağız hayvanlarla dünyaya. Ortak yaşam alanımız bizim. Ne zararı var hayvanın? Bak ver işte. Ver, veriyorsan ver. Yesinler. Bak hayvanlar ya. Bunlar cennet değil senin ya. Cennet değil abi ya. Hadi onları iyi, size şey de vereceğiz. Sosis de vereceğiz. Ha? Sosis de vereceğiz size. Aç abi. Aç abi gel. Gel kızım. Nereye kaçtınız? Gel. Gel. Dur sosisleriniz de geliyor. Gel gel. Şu beyazları verelim. Gel. Gel.
Eh be, şeref, gel, gel hadi. Gel.
Gel gel gel. Gel güzeller gel. Gel.
Şuradan bir tane ver de şu büyük kediye atayım. Beyaz kediye atayım. Arkada. Gel. Al al. Hadi bakalım sen de git yavrularına getir hadi. Hadi sen de git yavrularına getir.
Hadi bak.
Ha.
Gel. Gel. Gel.
Oh. Bak bir tane verdim hemen gidiyor.
Gel orada gel şimdi bak.
Verdim verdim gidiyor. Bak. Oh. Yiyin bakayım, doyurun karnınızı.
Gel. Gel. Gel.
Pis, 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 pis.
Gel. Gel. Gel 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 gel. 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 Gel gel lan şerefsiz. Ay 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 ay. Tamam. Tamam tamam. Kaçma, bir şey olur mu? Kaçma.
Sen niye kaçıyorsun benden? Sen niye kaçıyorsun benden? He, patilerini yerim ben senin. Senin ben patilerini yerim. Bak buraya bak buraya bak bak. Bak patilerini yerim ben senin. Al bakayım bir tane yiyeyim mamaya.